Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu e, videomuzda şöyle olan bunun sekize, e, sekize katlanan bir de e, böyle daha yoğun yaprakları olan yeni, yeni yıl ağaçlarımız da var. Tepemize bir tane de yıldız koyarak bu şekilde bıraktım. İsteyen tabii ki pompon, küçük mini pomponlarla üzerini süsleyebilir, toplarla, isteyen renkli kağıtlarla süsleyebilir. Ama biz şimdi buraya kadar nasıl e, yaptığımızı göstermek istiyorum ve bunu biz bir kartpostal haline nasıl dönüştüreceğiz ve süslemelerini o sırada yapacağız. Şimdi ben bu tarafa geçiyorum ve bunun için ihtiyacımız olan şöyle birkaç tane farklı renkte kağıt. Öncelikle gelin yeşil kısmını yapalım. Bu da bizim kartpostalımıza yapıştıracağımız hali olsun. Şöyle yapıştıracağız. Fakat burası farklı renkte bir yıldız olsa daha iyi olur. Sarı fona daha diyelim ki beyaz yıldız yaptınız, kırmızı yıldız yaptınız gibi daha yakışır. Biz ise burada farklı renkler kullanacağız. Şimdi nasıl yapacağımızı göstereyim. Şimdi bu tarafı daha düz olduğu için bu tarafına bakın şu ucu sivri olacak şekilde, en önemlisi bu. Sivri olsun. Bakın ve şurası dümdüz gelecek şekilde öncelikle bu arayı ayarlıyoruz. Bakın parmağımın ucuyla bastırdım sivri yerine. Sonra ayarladım dümdüz olsun ve bundan sonrası şu şekilde. Bakın yine bu elimle bastırdım ki burası sabitlensin ve üstünden bastırdım. Burası tamam. Şimdi tam bir kare haline dönüştü ve bizim makasımızla şu fazlalık olan yeri de keselim. Şu an için bizim bu parçaya ihtiyacımız yok. Koyduk kenara onu. Açıyorum. Şimdi bizim bu tarafı katladığımız gibi aynı şekilde burada da bir katlanmış çizgiye ihtiyacımız var. O yüzden kağıdımızı bakın çizgi çizgi üstüne koyuyorum. Yani ortadaki çizgiden bahsediyorum. Burada çizgisi olmayan uçları da şu şekilde bastırarak bakın hem sağlama yapmış oluyorum. Düzgün mü kesmişim? Tam bir kareye e, sahibim şu anda. Bu bir kare. Açtım tekrar. Bu sefer bakın kağıtların hepsi ortaya doğru bakmak istiyor. Yani böyle kıvrıklar yukarıya doğru. Ben bunu tam tersine çevirmek istiyorum. Ve bakın şunu, şuna dikkat edin. Şöyle üçgen haline çevireceğim ben bunu. Nasıl mı üçgen haline işte? Bakın buradan bir üçgen. Şurayı da oturtturuyorum.
Buradan da bir üçgen aldım. Şimdi burayı da bastıralım ortadan. Burası üçgen haline dönüştü. Bakın böyle açtığımız zaman da üçgen, böyle açtığımız zaman da üçgen ve üçgen. Bu şekilde yukarıdan baktığımızda üçgen. Şimdi burayı şöyle, bunu isterseniz bakın şu şekilde daha fazla yaprağa sahip olabilirsiniz. Bunu böyle bastırarak, yani şu orta çizgimiz yine alttaki orta kıvrılmış olan yere geldiği zaman şöyle şunları denklediğimizde biz bir de şurayı böyle katlarsak bunu daha küçük yapraklar haline çeviriyoruz ve o zaman sekiz tane, yani hepsini yaparsak tabii ki böyle çevireceğiz. İşte gelin şuradan şu şekilde bastıralım. Şurası dümdüz olacak. Şöyle burayı katladım bir daha. Bakın açtım. Bu büyük olan üçgenim. Bunu ben içinden ikiye bölüyorum. Bakın şurası dümdüz gelecek şekilde bu kanadını katladığım zaman şöyle, sonra bu ortayı bir kere daha katladım. Bu sefer sekiz tane olacak yapraklarımız. Bir önce yaptığım örneğin tam iki katı yaprağımız olmuş olacak bu yöntem sayesinde. Bakın şöyle burayı tamamlamış oluyorum. Ve bu şekilde bakın her tarafı ne hale geldi. Şimdi bizim şu tuttuğumuz uçtan gelin şurayı keselim. Ağacımızın dip kısmı bu. Ağacımızın yere bu şekilde oturabilmesi için bunlara ihtiyacımız yok. Şimdi bakın ağacım oturdu. İsterseniz ağacınızı bu şekilde dümdüz de kullanabilirsiniz. Üzerine süslemeleri unutmayın. Süsleme yapıldığı her şey güzel görünür. O yüzden biz şimdi ise şuradaki yaptığımız tırtıkları nasıl elde ettiğimizi onları göstereceğim burada. Aldım bu şekilde. Bakın belli aralıklarla kesiyorum. Kesiyorum, kesiyorum. beş altı sıra kesmemiz yeterli.
Baktınız çok sık veya çok e, aralıklı oldu. Birazcık daha kesebilirsiniz. Şimdi nasıl yapmamız gerekiyor diğer tarafı da? Bakın bunun aynı sırasını oraya çentikler atalım bakın. Aşağı yukarı olmasın. Hepsi tam hizada olsun. Açtığımız zaman güzel bir görüntüye sahip olalım. Bakın tam karşısına kesmeye çalışıyorum. Burada kesikler var. Onların tam karşısına gelerek şöyle buraları kesmeye çalışalım. Ve böyle. Şimdi bakın ne yapıyoruz. Şu ağacımız buraya gelsin. Şimdi fark etmez hangi uçtan başlayacağız. Gelin daha düzgün bir uç. Şurası daha sivri. Bakın şu sivri uçtan alt kısma şöyle bakın kıvırıyorum. Alt kısmı daha sivri olacak şekilde üstten kıvırma yapacağım. Bakın böyle dikenli hale getiriyorum uçlarını. Bu şekilde. Bu şekilde. Görüyor muyuz? Şöyle ucu sivri olacak. Şunların yattığı şekilde üst kısmını ellemiyoruz. Şimdi bunu her sıra için aynı şekilde uygulayalım. Bakın böyle. Şu katlama da biraz iş var tabii ki. Bu sekiz yapraklı bir ağaç olduğumuzu unutmayalım. Bakın böyle. Şimdi her sırayı açarak sonra açtığımız zaman bakın iki, dört, altı, sekiz. Dediğim gibi sekiz tane parçadan oluştu. Şimdi diğer tarafları da aynı şekilde bakın şöyle aynı şekilde artık bunları düzenlemeliyiz ki bir şeye benzesin. Bir daha gösteriyorum. Anlamayanlar için şöyle ve burayı az kesmişiz görünüyor. Hemen tamir ederek düzeltiyoruz. Şu Katlama şekli az geldi çünkü. Hemen düzeltmemizi yaparak daha güzel yapraklarımız olması için uğraşmalıyız. Her şeye bir emek gerekiyor, unutmayın. Güzel şeyler emeksiz olmaz. Bakın bu da çok az gelmiş. Bunu da birazcık açalım. Sizde de oluşursa bunları da düzeltmeyi böyle öğrenmiş olursunuz. Bu şekilde, bu şekilde. İşte bir tane daha elde etmiş olduk böylelikle. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Ve böyle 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 bakın üç tanesini yaptık. Diğerlerini de aynı yöntemle yapalım. İşte çocuklar bütün e, yaprakları tamamladım. Yani sıralarımı tamamladım bu şekilde. Şimdi gelin önemli olan şu güzel kırmızı yıldızımızı mutlaka ve mutlaka yapmalıyız. Şimdi ben buraya öylesine bir kırmızı yıldız çizdim. Buradaki yıldızımı tabii ki alıp keseceğim. Şöyle öylesine çizdiğim için keserken de ufak tefek düzeltmelerimi yapacağım. Ee, bütün kenarları eşit bir yıldız oluşabilmesi için biraz daha dikkat ederek bu sefer şöyle bunu yıldız haline çevireceğim. İşte yıldızım hazır. Bakalım bu yıldızımı ben bu şekilde yapıştırırsam olur diyorum. İşte uhumu şöyle ufak bir parçasını sadece uhulayarak buraya yapıştırdım. Bakın güzel bir e, yıldızım oldu. Eğer elinizde, elinizde simli kağıt varsa simli kağıtlardan güzel bir yıldız yapıp böyle parlamasına sebep olabilirsiniz. Şimdi süslemeye geldiğimizde de bakın şu küçük parçamı da değerlendirerek şöyle ben bunu katlayacağım. Birkaç tane de e, kırmızı yuvarlak top çıkartacağım. Ve bu kırmızı yuvarlak topları da ağacımın üstünde kullanacağım. Böylece kağıt değerlendirmeyi de öğrenmiş olursunuz. Şöyle birkaç tane benim topum oldu. Bunları ben farklı yerlere yapıştırmayı düşünüyorum. Bakın şurası olabilir.
Burada birkaç tane küçük yuvarlak toplarım var. Tabii ki bunlardan çok yapmalısınız. Daha güzel süse sahip olmanız için. Sonra sarı toplar yapabilirsiniz. Mavi olur, turuncu olur. Bu şekilde süslemenizi devam edebilirsiniz. Bakın, pratik olmanız açısından şöyle bir şerit halinde kırmızı ve turuncu renkteki, hatta gelin buna bir sarı da ilave edelim. Bir bant keselim ve hepsini aynı anda yuvarlak haline getirerek bunları ağacımızın farklı yerlerine yapıştırarak güzel bir ağacın oluşmasını sağlayalım. Şimdi biraz önce yaptığım gibi katlıyorum. Bakın. Bunu topum olacak şekilde, yani yuvarlak olacak şekilde böyle bir kere daha katladım. Katladım ve bir kere daha. Şimdi aynı anda burada diyelim yirmi tane aynı anda yuvarlak oluşmuş olacak. Bakın şimdi kesmeye çalışıyorum. Yeter ki makasınız kessin. Ben birazcık zorlanacağımı düşünüyorum bunda. Elimde yapışkan, biraz önce sürmüştük ya birkaç tane kırmızı yuvarlak. Ondan dolayı hafif elim yapışıyor. Hmm. Şöyle dikkat edin. İşte kesme işlemimi bitirdim. Şimdi toplarım hazır. Gelin şuraya onları yayalım. Şu şekilde bir açalım öncelikle. Ve şuraya ben <laughs> tükürüklüyorum. Bazıları çok kalın olduğu için hafif böyle pürüzlü kalmış. Ben onları tekrar yuvarlayarak daha düzgün hale getirmek istiyorum. Böylelikle topum küçülmüş oldu. Ama o kadar da önemli değil. Yani küçülebilir, büyük, küçük her türlü toplar süs olarak kullandığımız için şu şekilde ben birazcık tamir edeceğim daha. Bakın farklı renklerde bir tane buraya koyalım. Bu ağacımızın her tarafı için geçerli olan bir süsleme işlemi. Bakın buraya yapıştırdım. Şuraya yapıştırdım. Şöyle.
Şöyle sarılar da koyarsak hiç fena olmaz. Sarı da şuraya yakışır anca. Çünkü yukarıya doğru gittikçe alanımız küçülmekte. Bakın her tarafını bu şekilde süslüyoruz. Arkadaşlar ağaçlarımız hazır. Burasını düz bıraktım. Bizim e, kartpostalıma yapıştırılacak olan yer. Bakın böyle biri sekiz e, kanatlı oldu. Birisi dört kanatlı. İki tane farklı ağacımız oldu şu anda. Bu şekilde yaparak bir kenarda saklayın. Ve bunu gelin şimdi kartpostal haline çevirelim. Bu da aynı şekilde olacak kartpostal. Zemin olarak ben buna sarı rengi seçmiştim. Buna gelin yıldızlarını yer değiştirelim. Buna daha çok yakışacak. Ve bu alana şunun ağacımızın arkasına tabii ki bol uhu sürüyoruz. Ve bunu bu şekilde güzelce yapıştırıyoruz. Bakın yapıştırdık. Bunların dik durması için şöyle uygulama yapabiliriz. Ve buraya güzel bir şekilde Merry Christmas veya yeni yılınızı kutlar, işte mutluluklar dileriz gibi güzel yazıyla yazı yazabiliriz. Ben buraya hatta mutlu yıllar daha yakışır. Mutlu Yıllar el yazısı ile bunu kalınlaştırabiliriz. Hatta bu şekilde bunu başka yıllarda da kullanacağınız bir e, şablon haline getirebilirsiniz. Eğer yıl yazarsak sadece o yıl için geçerli olacak. Şimdi gelin buraları da farklı yıldızlarla e, süsleyelim. Ben buraya uygun gördüğüm şöyle e, güzel bir pembe renk, fuşya rengimiz var. Onu uygulamak istiyorum. Buraya birkaç tane yıldız çizeceğim ve büyüklü küçüklü bu yıldızları birazdan alıp buraya uygulayacağım. Bakın burada bir tane yıldızım, ikinci yıldızım ve üçüncü yıldızım olacak şekilde yıldızlarımı kesiyorum. Şöyle yıldızlar olacak. Şunları ben kestim. Bunları şimdi güzelce buradan ayıklayacağım. Bakın şöyle kesiyorum. Kendi şeklimi vereceğim. Altta çizdiğim alelacele olan yıldızım sadece bana yol gösterecek. İki tanesi hazır. Bu iki taneyi buraya hemen yapıştırmak istiyorum. Bakın farklı yerlere yapıştırın ki. Şimdi buraya da daha küçüklerini yapıştırarak mavi de yakışır. Mavi de yapabilirsiniz. Böyle bitirebiliriz. Bakın bu yıldızlar da bu şekilde oldu. İşte isterseniz daha da süsleyebilirsiniz kartpostalınızı. Ama benim kartpostalım bu şekilde kalsın artık diyorum. Ve bakın tam bir yeni yıl kartpostalı havası aldı. Bu şekilde yeterli olduğunu düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin.
Ve bu kadarla yeterli olacağını düşünüyorum. Bakın kompozisyonumu da güzel hazırladığımı düşünerekten buraya güzel dileklerinizi yazın. Ne istiyorsunuz yeni yılınızdan? Ailenize ne diliyorsunuz? Ve içine Noel Baba resmi çizebilirsiniz şu köşeye. Daha cici durur, daha özel bir kartpostal haline almış olur. Benden bu kadar şimdilik. Hoşça kalın, kolay gelsin hepinize. Görüşmek üzere. Bay bay.